İki. Aa, o da ne ya?
Anne nasıl yaptık?
Oo, Nisa patlattık. Hırsız gel buraya.
Aha, şu kapıları bir kontrol edeyim ya. Hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapıyı var. Orayı bir kontrol edelim. Bakalım kimse var mı yok mu? Dinleyeyim bakayım. Ses geliyor mu? Aa, burada gürültü var. Bu eve giremem. Aa, şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa, evet. Ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım.
Nisa anneciğim hadi markete gidelim, ne dersin? Hadi hemen. Aa Nisa montunu unutmuşsun.
Ne oldu?
Hadi koş montunu giy.
Eyvah, kapı açılıyor. Hemen bir yere saklanmalıyım. Çatıya doğru saklanayım. Kapı açılmış, beni görmesinler. Biri geliyor. Buraya bir yere saklanmalıyım. Hemen hemen saklanayım da beni görmesinler en iyisi.
Nisa hadi anneciğim geç kalıyoruz. Market kapanacak, akşam oldu. Hadi hadi hemen dışarı çıkalım. Tamam mı? Hemen ayakkabını giy, ceketini de giy. Hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim. Asansörü de çağır. Hemen markete gidelim. Aa, hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim.
Ha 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 ha! Yaşasın. Evden dışarı çıktılar. Markete gittiler. Hemen eve girmeliyim. Bakalım inşallah kapıyı açabilirim. Hadi bakalım bir deneyelim, kapı açılacak mı? Hadi açıl artık, açıl. Aa, o da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melisa ile Nisa'nın annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım. Yaşasın, çok şanslıyım.
Aa, Nisa evin anahtarını almadık anneciğim.
Evet.
Hadi geri eve çıkalım. Koş koş koş. Hadi geri eve çıkalım anneciğim. Aa dur. Nisa biz kapıyı kapatmadık mı?
Anne kapı açık.
Kapı neden açık? Allah Allah.
Anne ben kapatmamıştım ama.
Aa ben kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum.
Anne ses geliyor.
Hii, ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? Aa o ne ya? Biri mi var içeride? Merak ettim ya. Of anahtarı da evde unuttuk Nisa. Aa bir gürültü geliyor. Nisa bir gürültü geliyor. Dur dur dur. Dur bekle. Önden ben gideyim.
Bu da ne? Altın hazinesi buldum. Bakın çok güzel. Bunlar benim olmalı. Yaşasın. Vay canına, harika. Aa, orada da bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Evet, eve birisi giriyor. Ne yapacağım şimdi ya? Of, burası da çok yüksek. Ay, burada bulurlar beni. Nereye saklanacağım bu koca gövdemi nereye sığdıracağım bilmiyorum. Boyum da kocaman. Of, ne yapacağım ben şimdi ya? Nereye saklanacağım? Şu perdenin arkasına saklanayım. Bakayım beni görürler mi? Şu perdenin arkasına girebilir miyim? Of, hadi hadi sığ, sığamıyorum buraya. Ay, eğileyim en iyisi koltuğun altına. Ay, Buradan gözüküyorum ya. Of. Eğileyim eğileyim, beni kimse görmesin. Eğileyim. Evet evet, burada galiba gözükmüyorum.
Hadi gel bir bakalım anneciğim. O da ne? Aa, Nisa?
Yok.
Kimse var mı? Aa, ne oluyor ya?
Yok.
Kapı neden açıktı Nisa? Aa, Nisa, orada bir şey var.
Yok. Burada bir şey var.
Aa, Nisa gel gel gel. Orada birisi var gibi.
Evet.
Hii, Nisa gel. Bizim gördüğümüzü görmesin, gel.
Tamam.
Ay, hırsız girmiş eve. Ne yapacağız şimdi Nisa?
Evet. Bilmiyorum.
Gel, hırsızı korkutup kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisa? Ah, buldum.
Anne!
Hırsıza kışkırtma yapalım, ne dersin?
Buraya çıkalım. Evet.
Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden.
Evet.
Hırsız belki ortaya çıkar. Ah, öksürüyor.
Öksürüyor.
Hii, demek ki birisi var Nisa, doğru görmüşüz.
Demek ki biri var.
Ne yapacağız biliyor musun? Ka- kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım. Belki hırsız o sırada çıkar. Biz de saklanacağız. Sonra korkutup onu evden kaçıracağız, tamam mı Nisa?
Tamam.
Hazır mısın? Dur, operasyona başlayalım. Dur ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız. Bakalım çıkmış mı? Aa, hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi ne yapalım biliyor musun? Hadi gel şu odaya saklanalım. Gel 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 gel. Gel Nisa gel. Buradan gizlice bakarız, tamam mı? Sonra da korkutacağız onu, tamam mı Nisa?
Tamam.
Bekle, ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım. Nisa, evde kimse yokmuş anneciğim.
Anne gel çıkalım.
Hadi gel. Hadi gel dışarı çıkalım, ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı da almayı unutmayalım, tamam mı Nisa?
Evet. Evet.
Hadi gidelim. Ay. Nisa hadi sessiz ol, sessiz ol. Hadi gel saklanalım. Bizi görmesin. Nisa şu kapıdan şöyle bakalım, tamam mı? Bizi sakın görmesin burada. Ay bakalım çıkacak mı? İnşallah numaramızı yutar Nisa.
Evet. Ah, o da ne? Gittiler galiba, yaşasın. Beni burada görmediler. Ne kadar zekiyim, saklandım, görmediler. Altınlar, telefonlar, paralar hepsi benim olacak. Yaşasın. Hadi bakalım biraz daha arayalım. Sağda solda bir şeyler bulalım. Eyvah, düşürdüm ya. Hadi artık alayım da gideyim en iyisi bu evden. Yoksa yakalanacağım. Arabanın anahtarı falan yok mu ya bu evde? Dışarıda bir araba vardı. Onu çok beğenmiştim. Hii, arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Aa, hadi bir arayalım. Arabanın anahtarını bulursak zengin olurum. Zengin yaşasın. Hadi arabanın anahtarı nerede olabilir? Aa, o da ne? Burada bir kutu var. Bakalım içinde ne var? Aa, yaşasın! Altın bir kolye. Huhu! Çantama koyayım hemen bunu. Evet, hazine sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Öf ya. Arabayla mı gitti yoksa bunlar? Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? Hii, iPhone yaşasın. Her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın. Bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime araba, arabanın anahtarını bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi Melisa ile Nisa'nın annesi gelecek. Hemen marketten şimdi. Onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsın, ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım. Kart gibi. Bunlar ne ya? Oyun parkı kartları. Aa, o da ne? Elimdeki. Aa, arabanın anahtarı galiba. Bu arabanın anahtarını buldum. Yaşasın. Hadi çantamı alayım gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet, çantamı alıp gitmeliyim. Ay, telefonları unutuyordum ya. Bunları da çantama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar, hapse atarlar sonra bu şaşkınlar. Of, yakalanmadan gitmeliyim.
Anneciğim geliyor mu gelmiyor mu? Sessiz ol, sessiz ol. Bakalım. Bak Nisa gözüküyor.
Anne orada.
Şimdi evet tut. Ben bunu şimdi sıkacağım, tamam mı? Üç deyince.
Ay yaşasın. Bütün altınları aldım. Bu evden çıkmalıyım.
Nisa hazır mısın? Bir, iki. Aa, o da ne ya?
Anne nasıl yaptık?
Oo, Nisa patlattık. Hırsız gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya. Kaçma. Kaçma sakın, gel buraya.
Anne gitti gidiyor.
Ha, Nisa kaçtı mı? Nisa kaçtı galiba.
Kaçtı kaçtı.
Bir bakalım gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama ya.
Ay evet.
<laughs> Nisa tüm her şeyi kurtardık Nisa.
Anne. Çak. Anne baksana.
Yaşasın. Ay her tarafı batırdık Nisa. Yaşasın. Hadi gel kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz tam.
Çak.
Çıkar. Nasıl korkuttuk, kaçırdık ama ya. Nasıl korktuk kaçtı. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeye cesaret edemez.
Evet. Oo.
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur, yetişiyorum.
Durun beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, iki elde birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Oo, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Ee Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Ee, bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Hmm. Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman. Hmm. Yedim işte. Al, bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki.
Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Ee, Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa, buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa, burada yok.
Burada da yok. Bakıca bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
Üç tane daha lazım. Devam et aramaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa dördüncüyü buldum.
İki tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
dokuz, elli, seksen altı. İbrahim söylüyorum gir. yirmi üç, kırk dokuz, elli, seksen altı.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley!
Baba, baba.
Baba, baba.
Ya ne oluyor ya?
Baba,
Baba Hulk geldi.
Ne oldu?
Hulk geldi baba kepçe.
Kim?
Pencereye doğru bakıyor baba.
Aa, bir saniye kapıyı kapatayım. Kim geldi?
Baba, Hulk geldi kepçenin yanında.
Hulk.
Aa, kepçenin.
Bize doğru bakıyor.
Aa, bizim pencereye doğru mu bakıyor? Ya bak beni kandırıyorsunuz Melisa Nisa.
Evet. Hayır baba gel bak.
Bak beni kandırıyorsanız çok kızacağım.
Hayır.
Hadi gösterin bana. Hani gösterin bana nerede?
Baba bak orada.
Nerede? Aa, aa ne yapıyorsunuz?
Baba korkuyor.
Hani nerede?
Baba korkuyor.
Baba bak orada.
Nerede ya? Ha?
Baba dışarıda.
Siz ne yapıyorsunuz? Çadıra niye girdiniz?
Baba korkuyor.
Evet baba na görmesin diye buraya bakıyor şu an bak.
Ha, görmesin diye mi? Ha, pencereden buradan mı bakıyor?
Evet.
Evet.
Ee, siz var ya beni kandırıyorsunuz.
Hayır korkuyoruz, ondan girdik zaten.
Melisa Nisa.
Evet.
Küçüktür tamam, oyuncaktır. Oyuncak koymuştur birisi.
Baba oyuncaksa nasıl, oyuncaksa nasıl görelim?
Oyuncak değil, hareket ediyor.
Büyük.
Baba gerçek.
Gerçek.
Ya gerçek diyorlar ya.
Gözüm de kırpıyor.
Gözümde mi kırpıyor?
Evet. Evet.
Evet.
Aa, emin misiniz? Bakacağım bak, beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Evet. Bak bak.
Gelin benim yanıma. Siz de benim yanıma gelin. Beni yalnız mı göndereceksiniz?
Baba. Nisa gel. Nisa gel.
Nisa pencereden çıkıyorsun.
Nisa gel.
İçeriden gel.
Çadırla gidelim.
İçeriden gel. Ne yapıyorsun?
Hayır baba, ben buradan çıkacağım.
O. Aa, oradan çıkacağım diyor. Pencereden sığmazsın. Oradan kaldın.
Baba kırıyor.
O kırıldı, çadır kırıldı. Hulk'a bakacaktık. P U B G çadırını kırdın.
Baba.
Ne oldu? Hadi çık çık.
Orada Bize bakıyor.
Ya tamam bakmaya. Hayır benim yanıma, siz de benim yanıma.
Babam da bize bakıyor.
Ya siz de benim yanıma gel. Melisa siz de benim yanıma gelin.
Baba.
Gel ama yalnız bakamam.
Baba böyle
Ha, çadırla tamam çadırla çadırla gidin gel. Gel siz çadırın içinde gidin. Allah Allah Hulk geldi diyorlar. Dev Hulk gelmiş pencerede kepçeye kamyona biniyormuş.
Baba.
Tamam nerede? Durun ben de şuraya çıkayım.
Baba bak.
Düşeceksin Nisa, çadırdan düşeceksin.
Baba.
Nerede hani göster bana.
Orada.
Hani nerede?
Orada.
Hani Melisa camı açar mısın? Melisa camı aç. Hani nerede?
Baba orada.
Nisa çık bunun içinden.
Nisa şu çadırdan bir çıkar mısın? Çadırda kaldın.
Ama kor.
Ya bir şey olmaz, çadırı koy. Hani nerede? Gösterin bana. Melisa nerede hani?
Baba orada.
Nisa nerede? Hani nerede Nisa?
Orada bak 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 burada göstereceğim baba bak bak orada.
Allah Allah ben göremedim ya. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz?
Baba orada.
Aa bir saniye. Aa çukurun oradaki ne? Melisa.
Baba işte Hulk o Hulk Hulk.
Dur yakınlaştırıyorum bir saniye yakınlaştırıyorum. Aa, aa kamyonetin.
Baba beyaz kamyonetin içinde.
Aa beyaz kamyonetin içinde.
Bak arka bagajında.
Aa beyaz kamyonetin bagajına binmiş.
Baba. Arka bagajında.
Evet bir şey diyeceğim. Aa neredeyse var ya. Kamyondan daha büyük. Aa beyaz kamyonetten var ya daha büyük.
Baba zıpladı, kamyoneti kıracak.
Aa zıpladı. Zıpladı aşağı indi. Kamyoneti nasıl salladı? Aşağı indi.
Baba
Baba bu tarafa bakıyor.
Bu tarafa bakıyor. Durun kıpırdamayın.
bu tarafa bakıyor.
Kimse kıpırdamasın. Bu tarafa doğru bakıyor. O nasıl sallıyor kamyoneti?
Baba, baba kamyoneti kıracak.
Aa kamyonetin.
Evet baba.
Aynen Nisa, Melisa görüyor musunuz? Kamyoneti nasıl sallıyor?
Baba kocaman.
Neredeyse var ya. Lastiklerini patlatacak neredeyse. O bir şey diyeceğim. Şuradaki vinç var ya, şuradaki vinç. Vinçin oraya giderse o vinçi var ya kaldırır.
Evet.
Aa onun evet hatta düşürür, doğru söylüyorsun.
Baba hatta düşürür.
İnşallah o vinçi görmez.
Evet. Evet ya.
Aa o çukurun içinde çalışan görevli var. Melisa, Nisa tam parmağımın ucunda görüyor musun?
Baba.
Bak gösteriyorum. Aa çukurun orada çalışan görevliyi görmesin.
Baba orada kalmasın ayağıyla basarsa.
Baba gördü.
Baba gördü.
Aa görevliyi gördü. Gördü gördü görevliyi gördü. Kamyonetten iniyor. İnme Hulk. Kamyonetten inme.
Hayır.
Aa kamyonetten inme Hulk. Sakın kamyonetten inme.
Evet.
Aa indi. İndi Melisa. Nisa indi.
İndi baba.
Aa o tarafa doğru gidiyor. Aa görevliye doğru gidiyor. Aa durdu. Gelme git. Git git.
Ne yapacağız?
Bu ne?
Baba bu ne?
Baba büyüdü bu.
Ne oldu buna birden? Ne oldu buna birden?
Baba bu dev kocaman oldu.
Ya orada adam var, kocaman oldu adamın yanında.
Evet.
Baba
Baba
Adamı
büyük büyük
adam
görmesin.
büyük büyük büyük
görmüyor.
Adam görmüyor ki.
oldu.
Hey arkanı dön arkanı.
Arkasında.
Görevli arkanı dön. Hulk arkanda.
Baba hatta
Baba ne yapacağız?
Aa, aa bilmiyorum ki.
turuncunu gördü baba.
Aa, ne yapıyor bu?
Baba, baba, baba.
Aa toprakları eşiyor. Hulk toprakları dağıtıyor.
Baba turunculu gördü, işaret ediyor ona.
Aa turuncunu gördü gördü. Turuncunu gördü.
Şöyle yapıyor.
İçeri gel dedi. Evet gösterdi. İçeri saklandı. Öbürü de içeri saklandı.
Evet.
O.
Baba Wednesday geldi.
O Wednesday. Wednesday'in ne işi var burada? Bunların ne işi var burada?
Baba bunlar arkadaş mı?
Bilmiyorum ki.
Baba ya
Düşmanlarsa var ya birbirlerini... Aa evet doğru söylüyorsun, savaşırlar.
Savaşırlar.
Aa savaşırlarsa var ya bura her yer dağılır.
Evet. Baba yeşil vinçin orada birbirlerini görürler mi?
Bilmiyorum ki görürler mi? Arkadaşlar yeşil vincin orada da Wednesday çıktı. Bir Wednesday'imiz eksikti. Bu nereden çıktı şimdi?
Evet ya. Baba bu da dev gibi oldu.
Bu da dev gibi oldu. Bu kadar oldu.
Kadar oldu.
Aa bunlar ne yapıyor ya? Acayip acayip hareketler yapıyorlar.
Yok artık.
Acayip acayip hareketler yapıyorlar. Bir şey diyeceğim. Biz niye burada keklik gibi duruyoruz? Kuş gibi buradan bizi avlarlar. Görürler zaten.
Evet baba, birbirine
Yani ev, hayır pencere kocaman. Bizim buradan baktığımızı görecekler. Aa ne kadar saçma bir hareket yapıyoruz.
Baba biz keklik gibi durduk burada.
Biz burada... Ne diyorsun Nisa?
Keklik.
Keklik gibi duruyoruz şu anda. Nisa sen zaten kekliğe benziyorsun. Ni Melisa sen de civcive benziyorsun. Bizi buradan var ya kuş gibi avlayacaklar. Biz ortada duruyoruz şu anda. Sizin yüzünüzden meraktan bakıyorum ben de. Arkadaşlar şunların aklına uydum.
E baba ne yapacağız?
Melisa ile Nisa'nın aklına uydum. Ben de geldim pencerenin karşısında tam böyle onlara bakıyorum. Ne yapacağız? Perdeyi indireceğiz. Kapatacağız. Bizi görmesinler. Perdeyi kapat. Melisa indir şu perdeyi. Nisa indirir misin şu perdeyi? Hah, kapat kapat. Her yeri kapatın. Bravo, kapat kapat kapat. Aferin.
Ha baba.
Ha? Ya siz var ya az daha bizi yakalatacaktınız Wednesday ile Hulk'a. Ne yapıyorsunuz? Aa ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi gidelim asansörle aşağı inelim. Nisa, Melisa asansörle aşağı inelim. O tarafa yaklaşalım bakalım. Evi buradan görürlerse eğer bizi pencereden bu evin bize ait olduğunu anlayacaklar.
Tamam. Yüksekte duruyoruz.
Bu evin bize ait olduğunu anlayacaklar değil mi? Evet, aşağıdan parktan yavaş yavaş saklana saklana gidelim, yanlarına yaklaşalım bakalım.
Baba çadırla gidelim mi?
Aa doğru söylüyorsun.
Evet baba, çadırla gidelim.
Doğru söylüyorsunuz. Çadıra girin. Çadıra girin.
Baba sen?
Sen de git.
Ha, ben de arkanıza, ben de arkanıza.
Tamam tamam.
Çadırın arkasına saklanacağım. Evet çok güzel.
Nisa boyuna göre ayarla babanı.
Ha, yürüyün şimdi. Bu şekilde gideceğiz. Böyle görmezler bizi. Ne Wednesday görür ne de Hulk.
Evet.
Doğru, böyle gideceğiz. Yanlarına yaklaşacağız. Süper. Sağa dönün, sağa. Sağa dönün. Ben sizi yönlendireceğim. Ben sizi yönlendireceğim. Evet sağa. Şimdi doğru ileri. Dönün. Evet çok güzel. Hah, sağa doğru çok güzel. Hah, ben sizi yönlendireceğim. Arkadaşlar çadıra saklandık. Ben de arkasına saklandım. Hulk'la Wednesday'in yanına gidiyoruz parkta. Hadi görüşürüz. Hızlı gideceğiz.
Tamam.